Ay canım gelmiş bak.
Babaanneciğim, bir ödevim için yardımınıza ihtiyacım var. Kendini mesleğine adamış biriyle röportaj yapmam lazım.
Ben bunu çok isterdim ama biraz işim var benim. Sen dedenle yap o işi. Hadi çocuğum benim.
Sor bakayım.
Dedeciğim, ben sana soruları sorayım. Sen de zahmet olmazsa üniformanı giy.
Ne zahmeti güzel kızım. O üniformayı giymek benim için şereftir, şeref.
Aa minik!
Şehmuz abi dedi ki bugün son gün. O anahtar buraya gelecek.
Ağzı bal yesin, ne güzel cümle kurmuş. <laughs> Duygulandım.
Şaka yapma Hulusi abi. Şehmuz abinin artık sabrı kalmadı.
Tamam minik, tamam. Tamam getireceğim. Bak bugün ne yapıp edip o anahtarı sana teslim edeceğim. Aa! Minikciğim tamam arayıp durma. Kerami amirimin tören kostümünü bulacağım, bitecek bu iş. Ben geldim şimdi, hadi sonra konuşuruz. Ya minik tamam ya, biliyorum. Halledemezsem bir daha hiç konuşamayacağım. Kapatıyorum şimdi, hadi. Öf.
Geldim.
Yenge ben geldim.
Sebep?
Amirimi görmek için.
Sebep?
Sevgi, bağlılık, özlem, bunun gibi insani duygular desem.
İnanmıyorum sana.
Bak portakal da getirdim size, taze portakal suyu sıkacağım. Amirim nerede?
İçeride Damla'nın ödevine yardım ediyor.
Ne ödevi?
Hulusi.
Dur! Nereye gidiyorsun? Çıkar şu papuçlarını. Şuradan bir terlik al giy ayağına.
Vallahi Damlacığım, sen kesin 100 alırsın bu ödevden. Yani amirimi tören kıyafetiyle çekme fikrin harika.
Aferin Hulusi. Bence de öyle. Çek kızım çek. Gözüm kapalı çıkmıyorum değil mi?
Senin gözün ne zaman açıldı ki Kerem ya? Bak konuşturma beni. Gidiyor bunlar, gidiyor.
Merak etme babaanneciğim, sık sık geliriz.
Ay ben sana kıyamam. Ben size demiyorum evladım. Tabii ki siz istediğiniz yere, nerede mutluysanız oraya gidin.
Konuşup çocuğun dersini bozuyorsun Arife. Nasıl güzel çıkıyor muyum kızım?
Hepsi çok güzel dedeciğim.
Tabii canım, bu üniformanın içerisinde kim çirkin çıkabilir ki?
Nasıl Hulusi?
Bomba gibi amirim.
Aferin. Ben de onu diyecektim. Bomba gibi. Sen benden çok yaşayacaksın Hulusi.
Hiç sanmıyorum amirim.
Öyle öyle. Sen benden gençsin ya.
Genciz de gençlik bir işe yaramıyor ki.
Hulusi amca, siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben mi?
Evet. Evet. Bir şey desene Hulusi amca. O kadar zor bir şey sormadım. Ne iş yapıyorsun?
Serbest meslek erbabıyım ben.
O ne demek? İş yerin nerede?
Her yerde, her yer benim iş yerim.
Anlamadım.
Yani çalışma saatlerimiz esnek bizim.
Damlacığım pek de öyle örnek alınacak bir meslek değil Hulusi amcanın işi.
Ve tabii canım riskleri var. Yani kimseye tavsiye etmiyoruz. Zaten amirim sağ olsun bıraktırdı bana mesleği.
Estağfurullah, estağfurullah. Bizim vazifemiz zaten.
Zaten bizim meslek ölüyor amirim.
Bence de ölsün.
Ya ölüyor ama dijitalde iyiyiz. Bizimkiler şimdi dijitale yöneldi.
Tabii tabii. Bizim meslekteki gençler de dijitale yöneldiler. Neyse kızım biz işimize dönelim. Hulusi amcanın işi senin dersine pek katkısı olacak bir iş değil kızım.
Ya nasıl katkısı yok? Şimdi ödev konusu hayatını mesleğine adamış adamlar değil mi? Biz hayatımızı mesleğimize adamadık mı amirim? Onca yıl içeride biz.
<laughs> Yeter artık, kapat bu konuyu Hulusi. Sen devam et.
Yani özetle yavrum, ben yeniden dünyaya gelsem gene bu polislik mesleğini seçerdim.
Ben de serbest meslek erbabı olurdum yine.
Mesela iyi bir polis vatandaşını sever, vatandaşını korur, vatandaşıyla sıcak ilişkiler kurar. Ben böyle bir polistim mesela.
Ha amirim sıcak ilişki demişken içerisi biraz sıcak olmadı mı ya?
Nedendir bilmem ama sadece sana sıcak basıyor Hulusi amca.
Yok ya bana niye sıcak bastın Damlacığım? Amirim sizce de sıcak olmadı mı ya? Oldu oldu sıcak oldu. Bayağı sıcak oldu içerisi ya. Ben şu ceketi çıkarayım da bir rahatlayayım ya. Amirim isterseniz siz de ceketi çıkarın terlemeyin.
Allah Allah, niye terlemesi evladım?
Ya belli mi olur terlersiniz filan, hatta belki terlemişsinizdir bile. Tüh bak ceket de üzerinizde ya. Ter kokacak şimdi o. Çıkarın bir rahatlayın amirim, bir ferahlayın.
Ne diyorsun sen evladım ya? 40 yılın başı giymişim, özlemişim zaten. Niye terleyeyim? <laughs> Yaz kızım, yaz. İyi bir polis.
Canım, bak kurabiye pişirdim. İster misin?
İsterim babaanne, sağ ol.
Aferin sana. Ah, ah benim bu çocuklarım aç kalacak. Ne yiyecekler, ne içecekler gittikleri yerde. Evladım, anneniz yumurta kırmayı beceremez yani. Vallahi çok üzülüyorum, içim yanıyor, içim.
Ben de isterim yenge bir tane.
Ayol benim kurabiyelerimi bundan sonra bu mu yiyecek? Üf. Kerami, git Allah aşkına artık şu üstünü değiştir de gel. Hadi.
Ben de onu diyorum yenge, sabahtan beri bu ceketle oturuyor bu sıcakta ya.
Allah Allah, ne var bunda ya? Özlemişim, giymişim, ne var?
Çıkarma dede, çok yakışıyor.
Bence de öyle ya, yakışıyor.
Ben de yakıştırdım hep zaten canım. İlk gördüğüm andan itibaren hep yakıştırdım ben bunu.
Sahi ya, siz nasıl tanıştınız dedemle?
Benim iş yerimde kızım. Benim iş yerime geldi Hulusi amcan, öyle tanıştık.
Evet, dedenin arkadaşı aldı beni zorla götürdü. Ben nereden bileyim amirim orada. Ya, iyi ki de gitmişim vallahi. Deden çok misafirperver birisiydi Damla.
Herkese biz öyle davrandık. Hulusi, kimler geldi, kimler geçti.
Daha sonra hep uğradım ben dedenin yanına. Ayağım alıştı.
Yoksa sen de mi polissin Hulusi amca?
Yok, polis değilim de bütün teşkilat beni yakinen tanır.
Tamam artık. Bitti Hulusi. Kapatın bu konuyu. Sen de git şu üstünü değiştir bir an önce. Kuzum, sen de evladım şu duyduklarını artık yaz şu defterine. Hadi geç kalma evine, hadi çocuğum.
Ya dursun biraz daha üzerimde Arife, ne zararı var? Özlemişim ya. Bir daha ne zaman giyeceğim ben bu elbiseyi? Bir polis emeklileri toplantısı olacak da, bir organizasyon yapılacak da, beni davet edecekler de o zaman giyeceğim. Oo, ölme eşeğim ölme.
Benim acil bir işim çıktı. Gitmem lazım.
Ne oldu Hulusi öyle birdenbire?
Acil amirim, acil. Acil bir işim çıktı benim.
Hulusi.
Acil.
Allah Allah.
Ne Allah Allah'ı. Üf be!
Necati, bana acil davetiye hazırlaman lazım. Polis balosu falan diye de bir başlık at, tamam mı? Ben hemen geliyorum, hadi.